Evet arkadaşlar, Nevşehir'de onlarca yer gezmişsinizdir. Onlarcasını görüyorsunuz. Ee, ve şöyle baktığınızda insanlar hiç mi erinmedi dediğiniz alanlarda oluyor. Kaya yapısı yaklaşık elli metrelik yükseltiye sahip, yaklaşık yüz yüz elli metrelik de uzunluğa sahip bir kayaçı görmüş olduğunuz gibi delik deşik etmişler. Hepsi de tamamen güvercinlik için. Ama buna ek olaraktan bu alanı şöyle gösterip bu alanda, bu kadar güvercinliğin olduğu alanda da bir adet kilise mevcut. Buraları gezersiniz. Siz turist olduğunuzda getirirler. İşte hangisi kendilerine hoş geliyorsa, mesela örnek veriyorum, bir tanesine sizi girdirirler. Sonrasında başka bir şey yok. Bunun tamamını görme olasılığınız çok az. Yani birçoğu da zaten birbirine benziyor. Ve şunları görmüş olduğunuz hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani aşağıdan girdiğinizde yukarı katlara çıkarken hepsine birbiriyle çıkıyorsunuz. Yani adamlar döneminde bir nevi asansör yapmış durumdalar. Görüyorsunuz burası da sonradan kapatılmış. Şu şekilde baktığımızda güzel bir hava akımı geliyor. Bu da ne demek oluyor? Yukarı doğru açık yani. Tepe üst kısımdaki açıklığın hava akımı. Evet, şimdi girelim içeriye. Burası kilise dedik. Şimdi biz kilise içinde. Uzun zamandır Kaya Kilisesi videosu çekmiyorduk. Yani denk gelmiyordu. Şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Burası kubbe. Kubbeyi yapmışlar. Şu görmüş olduğunuz alan. Şöyle önce şuradan başlayalım. Şöyle net bir şekilde kilisenin tamamen her yerini, mantığını anlata anlata geçeceğiz. Önce bir görselliğini göstereyim. Herhangi bir şu anda bir freksleme yok. Aslında var. Şuralara baktığımızda bir boyamaya yapılmış görünüyor. Yukarı gerçekten çok hoş görünüyor. Görüyorsunuz. Ee, bu taştan iki tane parça varmış. Şu görmüş olduğunuz tahtanın olduğu alan. Şu, şu anki ışık, bak tam üzerine getirdiğim ışığın olduğu alanda da şu görmüş olduğunuz çıkıntıdan varmış. Ama orayı kırılmış veya kırılmış. O taş da muhtemelen düşmüştür. Kilise içini gösterip dediğim gibi anlatımlarımıza geçeceğiz. Görüyorsunuz haçları. Şuradaki frekslerde, yani boyamayı da diyelim daha doğrusu, şöyle göstermiş olalım. Şimdi kilise içinde bazı bölmeler vardır. Biz ilk başladığımız, yani şu kapının ön tarafı, dış taraf narteks. Yani şöyle düşünürsek şu girmiş olduğumuz düzlük, videomuza başladığımız alan narteks. Şu görmüş olduğunuz şu direği görüyor musunuz? Sütun direk ne dersiniz?
bir, iki, şu görmüş olduğunuz üç, şu görmüş olduğunuz dört. Bu görmüş olduğunuz dört tane direğin ismi de nef. Yani merkezlerde güçlendirmek için oluşturulan bu sütunlara, bu direklere nef deniyor. Bununla da hemfikiriz şimdilik. Şu görmüş olduğunuz ana kısım. Şurası bema, yani şu iki nef. Şu ışık tuttuğum nef ile şu görmüş olduğunuz nefin diğer tarafında, yani şuradan gösterirsem şu kısım, şu arada kalan kısım bema. Şu görmüş olduğunuz alan. Şu yarım daire, hep söyledik, birçok kaya kilisesinden anlattık. Şu görmüş olduğunuz yarım daire alanı da apsis. Bunların üst kısmına şu görmüş olduğunuz boyanmanın yapıldığı yerlerin de adı var. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Yani birçok şeyin isimleri var. Ee, karşıda vaftiz koltuğu diyoruz ya. Hı. Kadetra. Oranın ismi de Kadetra arkadaşlar. Şu noktada bakın sunak olabilir girişlerde, bak tam şu noktada basamağın olduğu kısımda Kadetranın e, Bema ile Kadetra kutsal alan dediğimiz şu alanın ön girişinde şu noktada da sunak olabilir. İçte de olabilir. Yanlarda da olabilir. Buna bir şey diyemem. Şu görmüş oldukları zaten sonra kuşluk sistemine dönüştürüldüğü için kuşlar için yapılmış. Normalde orijinal kilisesinde, kilisenin yapımında şu görmüş olduklarınız yoktu. Şimdi her kiliseye girdiğinizde Kaya Kilisesi'nin planları vardır. Bakın şöyle baktığınızda şurası sağ ve sol. Şöyle girdiğinizde şurası ve şu görmüş olduğunuz kısım haç koludur. Sağ ve sola. Her haç kolundan sonra da şu görmüş olduklarınız da nişlerdir. Yarım apsisle yapılmış yine. Ee, buralarda nişlerdir. Yani anlatımlarımız çok. Dedim ya, haç kolu, nef, bema, sunak, kadetra, narteks, nişler, yani şu duvarda gördüklerimiz, boyamalar, şu görmüş olduğunuz yukarıda köşelerde de varmış. Kubbeli bir kaya kilisesi. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir e, tarihi yapıt. Ama ne yazık ki ne değer bilen var ne de kıymet. Şimdi size şuradan bir önce bir resimler alıp sonra yan tarafa geçeceğiz. Yukarı çıkabilirsek de yukarı çıkıp anlatımlarımıza devam edeceğiz. Kaya kiliselerinin yapılış şekli ve mantığı bu şekildedir. E, boyama tekniği her görmüş olduğunuz taş kısımlarının tamamında bir boyama tekniği uygulandığını görebiliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yan tarafa geçelim. Burası da kuşluk. Bakın kiliseyle yan yana bir kuşluk. Burası kuşluk için yapılmamış. Önce onu belirteyim. Burası kiliseyle direkt bağlantılı. Zaten birbiriyle bağlantılı. Çünkü kilise yapım mantığıyla yapılmış. Sonradan şurası bakın. Şu nokta genişletilmiş. Ve burası oluşmuş durumda. Yani kiliselerde bu görmüş olduğunuz alanlarda maalesef e, korumamız gereken yerlerken maalesef kırıyoruz, döküyoruz veya genişletiyoruz. Bunlar tabii iki yüz iki yüz elli yıl önce işleme alınmış alanlar. Kuşluk sistemi ya burası. Hepsi birbiriyle bağlantılı dedim. Görmüş olduğunuz gibi hala gidiyor. Yani buradan yukarı, yukarıdan sağa sol yaparaktan en tepeye kadar çıkabiliyorsunuz. Size dışarıdan bir de güzel bir kuşluk göstermek istiyorum ama şuranın görüntüsü hayret verici. Gerçekten şaşırdım. E yani etkilendim. İnsanın e, oraya bu şekilde bir mantık yapması ve yukarı odadan orayı mükemmel bir şekilde kapatması. Yani belki de yol yaptı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alana bu taraftan, şimdi şu tarafta açık olduğu için bakın burası kapatılmış ya. Bu alandan oraya geçebilmek için bir köprü bağlantısı atmış da olabilir. Bu da bir seçenekler arasında. Şöyle bakıyorum, herhangi bir farklı bir şeyler var mı? Görebileceğimiz şu anda yok. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Burada da yazı var. Tam da şu noktada. Evet. Yani e, ben e, elhamdülillah Müslümanım arkadaşlar. Ama insanların yapmış olduğu e, yapıtlardan e, bu görmüş olduğunuz bir emektir. Bir sanattır. Ben bunlardan etkileniyorum. Sadece. Kapalı kısım şu görmüş olduğunuz alanda. Şöyle söyleyeyim. Bakın. Şu noktadan girdiniz. Buraya, buraya, sonra buraya, sonra buraya, buraya, bura, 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 bura. Tamamen bir tane delikten girdiğinizde, örnek diyorum. Şu an şurası açık olduğu için orayı söylüyorum ama bir tanesinden girdiğimiz şu görmüş olduğunuz alanın tamamını gezersiniz. Şurası da biz buradan girdik, bu tarafa geçtik. Buradan yukarı çıkarsınız. Aynı burayla bağlantılı. Aynı şekilde oraya giden de bir oda var. Sonra bura, sonra yukarı tekrardan oraya geçen bir odam var. Yani şuraya çıktığınızda burası büyük bir oda. Buraya çıkıyorsunuz, büyük bir kuşluk sistemiyle donatılmış durumda. Şu anda gelenler var. Ee, şurası da bir bakalım. Görüntüsü neymiş?
Evet, kuşluk sistem için aslında bir yaşam odası, yaşam yeri gibi görünüyor. Çünkü kuşluk için yapılmış olsaydı bu kadar geniş olmazdı. Sonraki dönemler zaten hayvanlar için kullanıldığı belli. Görmüş olduğunuz gibi hayvan pisliklerinin e, ne kadar uzun süre burada kaldığını görmek istiyorsanız hayvan pisliklerinin ne kadar kalıp tuttuğunu görüyorsunuz. Yani hayvan gübreleri bayağı bir çok. Daha iyi anlatmak gerekirse şu noktayı gördüğünüzde ne kadar uzun süreli hayvanların kaldığını anlamış oluruz. Şuradan da bir kesit alıp o şekilde bitirmek istiyorum. Çünkü çok etkileyici bir noktası vardı. Şurası tamamen açık bakın. Tüm odaların girişleri açık durumda. Şuradan giriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta şöyle göstereyim. Buraya da çıkalım. Buraya sağ sol yaparaktan en tepeye çıkıyorsunuz. Gerçekten bu uzun yıllar emek isteyen bir iş. Ve bunu da başarmışlar. Ve bu şekilde bu güzelim tarihi yapıdan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.